Güzel bir video yapacağız. Yanımda emmimin oğlu var, Furkan Efe. Birazdan sizden müthiş bir yarış yapacağız. Hadi başlayalım. İlk baş ben şu arabamı alacağım. Şimdi yenime.
Ben ilk baş mamını alacağım. Mamayı koydum ki. Mamını koymayı çıkacağım.
Zaten Furkan Efe.
Dur tamam görüyorum.
Ben öyle bir şey çıkıyoruz. Ben şimşek McQueen'im arkadaşlar. Şimşek McQueen'i bildiğiniz çizimin nerede olurum ya. O Şimşek McQueen.
Ben kız.
Sen göremiyorsun.
Benim arkam.
Arkadaşlar şimdi biz size güzel bir video yapacağız. Şimdi başlayalım. Gel. Bir, iki, üç, başla.
Ama benim arabam daha hızlı.
Asıl benimki hızlı bak. İkinci tur. İkinci tur.
Aa! Anam dur, çorabını çıkarttım, özür dilerim.
Tamam. Bir şey olmaz. Dur yarışı durdur. Yarışı durdurduk. Arkadaşlar özür dilerim yarışı durdur için. Vermem lazım diye yarışı. Tamam gel. Yanlış yöne doğru gidiyorsun. İkinci tur. Ana dur. Şey, tekerlerini tamir ettireceğim. Kendi tekerlerini tamir ettir.
Ben burada tamir ettiriyorum.
Hemen çıkman lazım yarış. Şu. Yeni bir araba almam lazım.
Tut.
Yarış var.
Ben bu arabayı mı çıkarttım?
Daha, daha hazır. Bir, iki, üç, başla. Işınlanma gücü. Işınlanma gücü. Sen ışınlanmıyorsun. E, tamam ben de böyle ilerleyeyim. Yanlış yola girdim. Ben oradan dönmeyeceğim buradan.
Ya ama sen çok hızlı yapıyorsun.
Çuu!
Yeni arabam tekerlek alacağım bunu.
Benim, benim kulübeme basma. Benim kulübeme basma sakın. Benim kulübem daha yeni. Önce benim arabamı göstereceğim.
Bir.
İki, üç.
Üç, başla.
Ya senin kulübünü bozuyorum ya. Hmm.
Orada benim yerim.
Tabii senin yerin de. Yası yaptım. Bravo bana.
Ver ya. Yarışı bölmem lazım yeniden. Arkadaşlar yeniden yarışı bölüyoruz. Lütfen özür dileriz. Yarışı böldüğüm için sizin için. Yarış sorun başlıyor. Wow! Yarışın. Ama sen geriden döndün. Buradan geçeceğiz. Ama sen önceden döndün. Sonra şurada yan sen nereden geçeceksin? Üçüncü tur.
Hmm. Hmm.
Yeni bir araba çıkarmalıyım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Link unutmayın. Görüşmek üzere.